Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Kocaeli'nde her gün elektrik kesiliyor. Kocaeli Türkiye'nin sanayideki kalbidir. Türkiye'de toplanan vergilerin 10.8'i Kocaeli'nden toplanmaktadır. Tahsilat oranı da %95'tir. Kocaeli hem sanayi hem de turizm kentidir. Fakat 22 yıllık iktidarında Kocaeli'nde çözülemeyen problemlerinin en başında uzun süreli elektrik kesintileridir. Her gün 6-7 ilçede elektrik kesintileri yaşanmaktadır. Sanayici, esnaf, küçük esnaf, yaşlı evde tedavi gören KOAH hastaları, ev hanımları, toplumun her kesimi şikayetçi ve çözüm üretilemiyor. Bu mu sizin hizmet siyasetiniz? Bu mu sizin vizyon siyasetiniz? Bu mu sizin eser siyasetiniz? Sayın Enerji Bakanı, Kocaeli'nde her gün elektrik kesiliyor. Sayın Cumhurbaşkanı, Kocaeli'nde her gün elektrik